Evet, bugün Kıvanç'la Tarsus Hayvanat Bahçesi'ndeyiz.
Bak. Öyle mi duruyorlar?
Kıvanç el salla babacığım. Pamuk şeker yiyor. Burada
Şöyle bir açılsaydı. Aç bakalım.
şöyle açılsa ama açılmıyor. Evet, şansımıza. Burada da tek ayak üstünde duruyorlar.
Bak bak, bunlar çok güzel.
Evet, bak bak bak, bir açılsa korktum.
Gördün mü?
Gidelim buradan, çok kötü kokuyor.
Erkekler dişi etkilemek için açıyormuş. Burada da horozlar, tavuklar.
Tavuk yazıyor. Dokunmak yasak.
Neymiş? Kıvırcık tavuk.
Ama ışınmaz.
Evet. Değişik değişik.
Evet, bunlar kıvırcık tavuk anneciğim.
Burada da bir timsah var.
Aha bak burada.
Uykuda gibi sakinleştiriyor.
Memo bize bakıyor ha bu timsah. He?
Vay vay vay. Kıvanç bize mi bakıyor dersin?
Bir tane de orada var bak dibinde.
Evet, bir tane de şöyle kenarda var.
O yürüyor aslında.
O da hareketli.
Ay. Bir tane ha. Bir tane orada da var.
Evet. Ama çok uyuşuklar.
Çok gıcık ya. Sevmiyorum.
Evet. Timsah.
Yerim nerede?
Hı?
Ha.
Lemur. Evet. Aa, lemura bakın.
Aa, ne var?
Kuyruğu da ne kadar uzun. İleride de bir tane var.
Selamlar.
Kıvancın boyu kadar var. Evet Kıvanç. Evet Kıvanç. Konuş bakalım.
Nedir bu?
Nasılsın, iyi misin de? Nasılsın, iyi misin kardeş?
Kas kardeş.
Vallahi Kıvancın boyu kadar var. Aa, ufak ufak içeri at ver.
Şurada pelikanlar var, bakalım mı?
Vay vay vay.
Gel Kıvanç.
Kıvancın boyu kadar var. Büyük kaz. Senin Saim dedenin kazlarından biraz daha
Yuvalarına bak.
Anne.
büyük.
Yuvalarını gördün mü anneciğim? Ne kadar güzel.
Yuvaları sıra sıra.
Bunlar ne öyle?
Burada burada
Martı.
Aa.
Pekin ördeği diyor.
Orada anne.
Hı.
Cip hayvanlar için zararlı bir şey. Çünkü
Aynen, onlara verme.
Evet, cipsten veremeyiz. Dışarıdan vermek belki zararlı olabilir.
bir atmıyorsun, atmam ben.
Öyle değil mi Kıvanç?
Yani. Ben de cip atmam anne.
Evet.
Yok, sen yani. Pelikanlara gördün mü Kıvanç?
Aa bak ölmüş bir şey.
Kıvanç ile hayvanat bahçesi keyfi.
Buradan.
Yemek atmışlardır onlara. Pelikanlar uyuyor mu?
Bak.
Oo, bayağı büyükmüş.
Nasıl kapatmışlar gagalarını gördün mü?
Evet.
Bak.
Çok güzel.
Bayağı büyük. Kıvancın boyundan uzun.
Yok ya, benimle aynı boyut bu. Değil mi?
Evet.
Aa, hepsi kaz, ördek, pelikan.
Papağan. Anne bu da papağan. Bu da papağan.
Evet ama daha bunu
Ben beni çok, çok seven zebra vardı.
Eşeğimiz de var.
Zebrayı göreceğiz birazdan.
Beni çok sevmiş, hatırladın mı?
Evet.
Sanat. Bak buraya gel.
Merhaba Ayşe.
Bir Şirek'in yanındaki eşek var ya, onu gör.
Şirek'in eşeği var ya o. Elleme, elleme.
Gördün mü burada?
Görük ayı.
Aşkım yavruya bak.
Hangisi? Evet. Yaban keçisi.
Yazık. Ağlıyor mu Kıvanç?
Yo.
Burada yavru var. Çok küçük. Kedi gibi.
Ha.
Buraya. Baba diyor ki ben buna kurban olayım.
O bebek var ya orada bebek. Bebek bağırıyor.
Kimse bakmıyor.
Var ya bak yeni doğmuş.
Yerim ama. Abla bunu var.
Ay hepsinin morali bozuk.
Evet. Keçiler.
Gördün mü nasıl şişmiş karnı?
Oo, bir tanesi çok fena şişmiş. Hamile. İyiler güzeller de çok fena kokuyorlar.
Yok anne.
Hamile de var. Evet, iyiler güzeller de çok fena kokuyorlar değil mi Kıvanç?
Hadi gidelim gel.
Ne diyorsun bu konuda?
Hadi.
Neymiş?
Bak.
Kızıl Akbaba.
Büyük kuş, büyük kuş bu.
İçeride duruyor. Allah çok fena.
Bastın mı orayı?
Baba.
Kuş gördün mü kocaman?
Babalar ne yapıyor?
Evet.
Mandalina yiyor. Girivet maymunuymuş. Bir tanesi de çıkıyor, tırmanıyor.
Hemen bakıyorsun değil mi şuna?
Bak ekmek yiyor aşkım.
Bak bak bak.
Kıvanç gördün mü? Bak kenarda oturmuş.
Hayatım onu takma lütfen. Hadi gidelim, çok kötü koktu.
Bir tanesi de orada oturuyor, gördün mü?
Hadi gidelim artık.
Evet. Bu da keçilerden dolayı çok fena bir.
Bak burada da yiyen var ekmek.
Kıvanç gördün mü? Bu da ekmek yiyor. Kıvanç.
Kanguru.
Gördün mü Kıvanç?
Hı? Bak baba arkamda kanguru.
Ne yiyor?
Ekmek.
Öyle mi? Bakalım mı kanguruya?
Ne yapıyor?
Ha, gel bakalım kanguruya gel. Arkaya kaçtı sanki.
Evet arkadaşlar.
Arkaya mı kaçtı? Ne var orada Kıvanç? Evet, şuradan yakaladım sanki. Şu arada bir kanguru var.
Yavru.
Valabi diyor ama kanguru demiyor.
Yavruyu görüyorsun. Yavru kanguru var orada anne.
Evet.
Anne gel gel.
İşte bu şekilde tabelada Valabi diyor.
Yavru kanguru var.
Şu şekilde.
Kanguruyu da görmüş bu hadi.
Kanguruya benziyor değil mi? Valabi'ymiş.
Vallahi bize.
Çeşmemiz var. Kıvanç elini yıkadı cips keyfini yaptıktan sonra. Evet.
Arı.
Çeşmeyi kapatalım, su boşa akmasın Kıvanç.
Ayı.
Arılar geldi. Gel Kıvanç. Maymuna bakmayacağız mı? En yukarıda da var. Evet, vay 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 vay. Ters gidiyor. Kaplumbağalar mı Kıvanç? Ne kaplumbağası Kıvanç bunlar? Nasıl?
Kaplumbağalar ısırıyor muydu anne? İnsanları.
Yok oğlum, ısırmıyor. Onlar zaten baksana çok ağır ve yavaş, ağır kanlılar.
Onlar genelde yeşillik falan yiyorlar anneciğim, ısırarak. Bak üstüne çıkmış annesinin bak. Ya bak şurada.
Evet, burada da yine domuzu kobay varmış. Böyle çok küçükler, tavşan gibi.
Ne o?
Lamba gibi.
Ha.
Havuç seviyorlar demek ki Kıvanç. Havuç yiyorlar baksana.
Kıvanç havuç mu seviyorlar bunlar? Kıvanç havuç mu seviyorlar? Tamam oğlum. Burada akvaryuma giriş yapıyoruz. Kıvanç evet akvaryuma girdik oğlum. Burada değişik balıklar var biliyor musun?
Bunun dönüşte gelelim anne.
Tamam bakarız. Aa ne balığıymış bu?
Kedi balığı.
Timsah balığı, kırmızı kuyruk kedi balığı. Evet, burada bir köpek balığı var. Pangasius. Ne diyor? Pangasius köpek balığı. Kıvanç. Evet. Burada da dev gurami. Timsah balığı belki ileridedir Kıvanç. Hadi bakalım devam edelim. Oo Kıvanç pirana var. Baksana pirana.
Neler yok.
Balığı Kıvanç sordu.
Ama bak burada balık var.
Sordu. Hangisi timsah balığı? Bunlar herhalde.
Anne bak burada balık var.
O çöp balığı anneciğim. Çöpleri temizliyor.
Ha, küçükler çöp balığı olabilir. Evet. Timsah gibi şekilleri var. O yüzden timsah balığı. Bu dinozorlar zamanında yaşayan balık türüne de benziyor değil mi Kıvanç? Neydi o adı? Kıvanç? Burada akvaryumun hemen yanı başında bir tekne gibi eskiden yelken vardı burada. Yelken gibi branda kumaşını kaldırmışlar. Alt tarafta ördekler, kazlar.
Kıvanç.
Kıvanç bunlar ne kadar çok ördek var orada.
Canım da bu suyu atlamak istiyor.
Ha, ama çok sığ işte, atlanmaz burada. Oradan hayvanat bahçesi Tarsus'tayız. Mersin Tarsus Hayvanat Bahçesi. Gayet ideal, büyük. Fil dışında her şey var gibi. Değil mi Kıvanç? Kıvanç çok seviyor burayı. Oo Kıvanç gördün mü?
Kızım hani bunlar çöl hayvanı ya.
Deve.
Anne. Hatırlıyor musun? Anne. Ben deveyi şu çalıların yüzünden göremiyorum. Hatırladın mı?
Evet evet.
Baba.
Evet evet, daha önceden göremiyordun.
Arkadaki daha büyük.
Şimdi görüyorsun boyun uzadığı için.
Arkadaki deve daha büyük.
Oo, arkada da var. Değil mi Kıvanç? Şunu daha rahat görüyorum biraz büyüyünce.
Evet.
Hadi bakalım başka neler var?
Anne. Bak.
Kıvanç gel gel. Deve kuşu mu o?
Aa, aşağıda deve kuşu.
Deve. Bak deve kadar büyük. Bak bak içeri girdi Kıvanç kocaman. Bir tanesi dışarıda.
Anne o ne?
Deve kuşu. Deve kadar büyük. Baksana adı üstünde deve kuşu. Soldaki deve, sağdaki deve kuşu. Bir tanesi girdi içeri bile.
Aa bak anne, deve oraya bakıyor.
Belki gelir.
Bir yanda deve, bir yanda
Çağır bakalım deve kuşunu, gelir belki, bağır.
Ya koşu.
gulu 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 de.
Gulu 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 de. Gulu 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 gulu.
Koşu. Nasıl bu kadar? Geçelim.
Kıvanç burada da Ankara keçisi varmış. Ama nasıl meyliyorlar. Evet, bir sürü Ankara keçisi. Burada ne var oğlum?
Hayır.
O ayı, boz ayı.
Aa.
Gel.
Evet, hayvanat bahçesinin ayısı.
Selamünaleyküm hayır.
Ayı bize arkanı dönmeseydin ya.
Kıvanç ne diyorsun bu ayı hakkında? Evet, hayvanat bahçesinin ayısı. Uyuşmuş gibi ama hiç hareket etmiyor.
Ediyor da yaşlı bence.
Belki de yaşlıdır.
Bunları indirsene anne.
Oo. Bir sinirlendi, bir ataklandı. Yandaki ne?
O da ayı.
Ha, bu boz ayıymış.
Anne.
Burada ne var oğlum?
Aslan.
İki tane var. Biri dişi, biri erkek herhalde. Yatıyor, uyuyorlar mı? Ne yapıyorlar ya?
Yatıyorlar.
Sanki bize doğru bakıyorlar bir.
Uyuyor bence.
Uyuyor gibi değil mi?
Hı. Hadi gel başka şeylere de gidelim. Anne burada aslan var değil mi?
Bir hareketlense.
Gidelim.
Arka ayaklarını ne yapmış be Kıvanç öyle? Bayılmış gibi.
Dur kulağını hareket etti. Ayağı hareket etti. Bak.
Ay, ay uyandı.
Pıs pıs pıs. Hareket mi etti?
Evet.
Ne yaptı? Bir döndü. Ne biçim yatıyor be Kıvanç?
Hadi gidelim kaplana bakalım. Gördük gördük.
Evet.
Anne aşağı gördün mü?
Ay.
Hadi çocuklar diğer yerlere.
Çok iyi değil mi?
Erkek dişi. Ben sen de çeksen de aslan fotoğrafım olsun.
Ama dönüyor. Bak bak bak.
Anne çeksene. Çeksene.
Uyuyor ama ne değişik bir aslan. Yaşlı ama. Kaplan var hemen aslanın yan tarafında.
Of, asalete bak.
Evet, kaplan daha bir yakışıklı duruyor.
Tam biraz daha tehlikeli.
Buraya gelir mi dersiniz?
Şuraya bir zıplasa. Ama şuradan tırmanıyor herhalde. Bak pençe izleri var.
Şuradan tırmanır.
Allah burada kaplan var.
Şurada bak iki tane odun var ya.
Hatta anne şuradan çıkmayın. Bak anne bak şuradan çıkmayın. İmkanı var bak.
Evet.
Ha.
Bak buradan çıkabiliyor. Burada pençe.
Olabilir oğlum.
Ama döndü gidiyor.
Hadi gidelim hadi. Bir tane daha kafes gördüm anne ben burada.
Gidiyor. Beğenmedi burayı Kıvanç.
Kurt falan var anneciğim yan tarafta. Onun kafesidir.
Kurtların kafesine bakıyor.
Aslan kaf.
Çok zayıf ya.
Evet. Zayıf bir kaplan. Biraz besisi düşük mü ya da normal mi bilmiyoruz. Belki de
Çok çok zayıf
Hiç yemek yok ki.
yaşı küçüktür.
ya.
Yok ya burada hiç yemek yok ki.
Veriyorlar oğlum. Onlar besliyorlar.
Veriyorlardı.
E nereden atıyorlar ki?
Kıvanç, sol tarafta aslan vardı iki tane. Arada kaplan var. Buraya da bir aslan koymuşlar. Çok büyük alan.
Aynen.
Anne bak şu aslan eskiden şurada bir mağara vardı. Oraya yatıyordu şu. Şimdi şuradan bir.
Yani dört aslanı bir arada bırakmamışlar Kıvanç. Dişi erkek dişi erkek ayırmışlar ikişer tane.
Olabilir.
Araya da bir kaplan. Demek ki bu kadar büyük alana ihtiyaçları var.
Evet, gördün mü? Gel bak bakayım.
Ara gel kafese bakalım.
Görebiliyor musun Nehir?
Evet aslanlar.
Burada da kurtlar var.
Görecek mi? Bak. Gördün mü? Hepsi orada.
Kıvanç kurdu gördün mü Kıvanç? Kurdu gördün mü? Diğerleri de uyuyor.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Hangisi?
Şuradaki bak hareket ediyor, gördün mü bak.
Hani ben bir şey görmüyorum.
Bu ne yılanıymış?
Yerde taş şeklinde olan var ya, leopar desenli.
Albino piton.
Bize bakıyor, gördün mü?
Hani ya? Adı ne?
Pitonmuş.
A desenli piton.
Yılan.
Albino da içeride.
Öbürü de orada da var bir tane.
Albino piton.
Ha.
Bak gördün mü kafasını? Ya çok.
Albino piton.
Hayır, kahverengi var.
Hayvanat bahçesinin en çok ilgi duyulan hayvanı. Evet. Değil mi Kıvanç? En çok kalabalık bu yılanlarda var.
2 metre. Ama burada ne baydılar var bak.
Evet.
Kabuğunu bırakmış bak, gördün mü kabuğunu? Tahtaların arasına.
Evet. Tahtaların arasına kabuğunu bırakmış.
Tahtaların arasına.
Şurada görüyorsunuz.
Gördün mü kabuğunu?
A gibi.
Hı?
Derisini soymuş.
Oğlum derisi duruyor bak, arada oldu, görmüyor musun?
Hiç görmüyorum ben.
Şu tahtaların içine baksana.
Tamam, gözükmüyor olabilir. Videoda göstereceğim Kıvanç'a sana.
Gördüm derisini.
Evet.
Gördün mü? Derisini bırakmış.
Derisini bırakmış Kıvanç. Yılanlar suda da yüzüyor bakın. Kıvanç suda yüzen. Sarı anakonda.
Of of of, kafayı hareket ediyor.
Nerede oldu? Bu da boğa.
Suyun içinde mi? He, suyun içinde.
İguana.
Gördüm gördüm.
İguana'yı gördün mü Kıvanç?
Bir sürü var. 3 tane var.
Oo, turuncu var, yeşil var.
Şurada bir de büyük var.
Büyük var. Aman Allah'ım.
Heykel gibi duruyorlar.
Yok, o değil. Burada da daha büyük pitonlar. Albino piton. Hayvanat bahçesinde en çok ilgiyi bu yılanlar görüyor. Evet, domuzlar. Kıvanç.
Burada ne var?
Burada bir şey yok. Boş. Evet. Domuzlar siyah. Ufak yavru domuzlar herhalde. Baykuşu görüyorsunuz.
İki tane baykuş.
Bir tane de yukarıda var sanki.
Oo, bu büyük. Balık baykuşuymuş adı.
Ama şu baykuş çok havalıymış.
Hangi hayvan? Şahin.
Hayır.
Şahin. Evet. Kıvancı'nın en sevdiği hayvanlardan.
Ben kartalı seviyorum.
Burada şahin. Bayağı bir şahin var. Bir sürü şahin var. Odalarda, yuvalarda şahin yuvaları. Aman Allah'ım. Kartal burada, evet, görüyorsunuz.
Kartallar yukarıda, gördün mü Kıvanç?
Bunlar da kartallarımız. Kara kartal. Beşiktaşlı Kıvanç. En son kartalları görerek
Bakıyor.
Doğa Parkı'ndan ayrılmayı planlıyor.
Ama de orada l değil bu ı. Hayır.
Evet.
İşte biz normalde lığı böyle ama siz hafif ucunu kıvırarak el yazısı gibi yapıyorsunuz.
Kartal. Evet. Kıvanç'ın hayvanat bahçesindeki en sevdiği hayvan kartal.
Ama ben böyle bir kartal yok ki.
Bir Beşiktaşlı olarak Kıvanç kartalları iki kere görürüm dedi.
Hayır görmedim dedim.
Öyle mi?
Eagle.
Evet.
İngilizcesi eagle'mış.
Evet.
Hadi papağanlara bakalım.
Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kıvanç, izleyicilerine bir şey söylemek ister misin kibarca?
Evet.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açma.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, bir el sallayalım lütfen. Evet. Kartal yürüyüşü yapıyor. Evet. Bay bay. Evet. Papağanlarımız kuşlar bölümünden ayrılarak hayvanat bahçesinden bugün
Alo. Gel kucağına. Bebe.
Aşkım de ona.
ayrılıyoruz.
Aşkım. Aşkım.
Aşkım.
Beşiktaş.
Aşkım. Aşkım.
Beşiktaş'ta.
Beşiktaş. O şov yapıyor.
Ama bu Fenerbahçe'ye uygun. Fenerbahçe'ye uygun sanki rengi.
Şov yapıyor bize.
Ne haber? Cennet bahçe.
Evet, çıkıyor.
Tırmanıyor.
Kıvanç. Aa, anne dedi.
Anne.
Anne. Anne. Evet, anne dedi.
Anne.
Kıvanç. Kıvanç.
Aşkım.
Aşkım. Kıvanç.
Aşkım, aşkım.
Anne, anne, anne. Ha, söyle.
Evet. Evet.
Anne. Anne, anne, anne. Evet Kıvanç. Bir şey söylemek ister misin babacığım?
Görüşmek üzere de arkadaşlarına.
Başka, şu an son kuşlar bölümünden ayrılıyoruz. Bir şeyler söylemek.
Ayrılmıyorum.
Kıvanç. Anneciğim görüşürüz der misin?
Merhaba.
Evet. Kıvanç, el sallar mısın babacığım?
Merhaba.
Aha, merhaba dedi. Merhaba.
Ali anne konuşturuyorum gel merhaba falan diyor.
Ayrılamıyoruz resmen. Konuşmaya devam ediyor papağan.
Merhaba. Dur şurada daha fazla. Merhaba.
Dur. Merhaba anne.
Nasılsın? Merhaba.
Anne.
Mama.
Anne.
Buradan artık ayrılıyoruz. Kıvanç, söyleyeceklerin var mı?
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
El sallayalım, evet. <coughs> Başka bir videoda görüşmek üzere.
Alo. Alo.
Bay bay.
Alo.
Evet, uçuyor. Martı. Evet, yere kondu. Martı, pelikan hepsi var. Of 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 of. Bayağı kondu. Vay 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 vay.